Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Çavuşoğlu'ndan Ankara Üniversitesi'ne ziyaret. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu ve beraberindeki heyet Ankara Üniversitesi'ni ziyaret etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz ve öğretim üyelerimizle Senato salonunda bir araya gelen Çavuşoğlu, Kıbrıs Türk halkının bilincinin oluşmasında Ankara Üniversitesi mezunlarının yerinin çok büyük olduğunu ifade etti. Ankara Üniversitesi'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına her zaman gönlünü ve kapılarını açtığını kaydeden Çavuşoğlu, iyi ki varsınız diye konuştu.
Bize gösterdiğiniz samimiyet gerçekten halkımız adına bizi gururlandırmaktadır. Ankara Üniversitesi tarihi geçmişiyle Anadolu'yu ayağa kaldıran insanları yetiştirirken Kıbrıs Türk halkının bilincinin oluşmasında Ankara Üniversitesi mezunlarının yeri çok büyüktür.
Rektör Ünüvar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki eğitim kalitesinin artırılması noktasında Ankara Üniversitesi'nin elinden gelen adımı atmaya hazır olduğunu söyledi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti etle tırnak gibi birbirinden ayrılmaz iki parça ve Kıbrıs'ın her şeyini önemsiyoruz. Eğitimi çok daha önemli. Niye önemli? Çünkü beşeri sermayenin kaynağı eğitimdir. Eğitim olmadan hiçbir işin olması mümkün değil.
Rektörümüz Ankara Üniversitesi Şeref Defteri'nde imzalayan Bakan Çavuşoğlu'na Ankara Üniversitesi'nin sembolü olan Güneş Kursu tablosunu takdim etti.